Evet, genel bir değerlendirmeden sonra şimdi maçlara geçeceğiz. Tabii ben bu araya girerek bir hatırlatma yapayım. Henüz abone olmayan izleyicilerimiz vardır. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın diyelim ve şimdi artık maçları konuşacağız. Bu genel değerlendirmenin arkasından. İstersen hocam Özcan Pehlivanoğlu hocam, dün maçtaydın. ALTAY Rizespor maçını tribünde izledin. ALTAY Rizespor maçıyla başlayalım. Hem Altay taraftarlarının yaşadığı bir hayal kırıklığı var. Rizeliler bu galibiyetten lige tekrar sarıldılar ve yarışta biz de varız dediler gibi gözüküyor. Ama skor yanıltıcı mı? Altay mı kötüydü? Rize mi iyiydi? Ne gördün diye soruyorum hocam stat'tan.
Şimdi İzmir'den bir takım kesin düşer demiştim. Buna Altay'ı da eklerim. Yani Altay'ı da ekleyince iki takım kesin düşer. Yani bunu söylemem lazım. Çünkü neden? Altay'ın başında Sinan Kaloğlu gibi takımı oynatamayan, takımı hazırlayamayan, takıma kondisyon ve güç veremeyen ve her haftada bir mazeret ortaya sunan bir teknik adam var. Şimdi ben Çaykur Rize maçındaki alınan mağlubiyete göre Sinan Kaloğlu ile ilgili bu değerlendirmeyi yapmıyorum. Bizi tanıyan, bu programı izleyen bütün seyircilerimiz biliyorlar ki Sinan Kaloğlu ile ilgili burada eleştiriler yapıyordu. Ama taraftarlar ve kulüp yönetimi her ne hikmetse bu eleştirilerimize kulak tıkıyorlardı. Ve nihayetinde de Altay Başkanı da bu maçtan sonra çıktı. Bunu bir yol kazası olarak niteledi. Ya şimdi takım sen 8 hafta top oynar, iyi oynar, çıkarsın. 8. haftada alınan bu mağlubiyeti bir yol kazası olarak nitelendirirsin. Ama senin takımını lige hazırlayamayan bir teknik adam var. Altay Kulübü bütün maddi imkansızlıklarına rağmen bu takımı Afyon'da 3 defa kampa götürdü. Hazırlık kampına götürdü. Ve bu takımın başında Sinan Kaloğlu var geçen seneden bu yana. Geçen seneki oyuncular Sinan Kaloğlu'nu tanıyorlar. Ve Sinan Kaloğlu devamlı bu futbolsuzluğa, bu başarısızlığa, bu mağlubiyetlere mazeret üretiyor. Ve dün Altay'ın oynadığı futbol, aldığı netice yeniden bir mazeret. İşte bu umut sezonundayız. Umut sezonunda bize gereği kadar destek göremiyor. Çok ayıp ya. Ya bu sözü söylemek çok ayıp. Gerçekten ben Altay taraftarının Var gücünle tribünlere gelip, biliyorsunuz ben bu programlarda bir Bodrum maçının, bir Eyüp maçının taraftarın müthiş tezahüratıyla, desteğiyle kazanıldığını ve takıma taraftarın direnç verdiğini, ayakta tuttuğunu, oyundan düşürmediğini anlatmış bir insanım. Ve diyor ki Sinan Kaloğlu, biz bu umut sezonunda destek göremiyoruz. Ya kusura bakmasın. Yani tribünde olan insanlardan biri olarak bu taraftara yapılmış en büyük haksızlık. Nasıl söylersin sen böyle bir? Ha şunu söyleyebilirsin ya, taraftardan biz para bekliyoruz, maddiyat bekliyoruz, maddi destek bekliyoruz. Tamam. Şehrin dinamikleri destek vermiyor. Tamam. Sen takımını hazırla kardeşim. Sen şimdi takımını hazırlarsın. Takımın iyi olur, iyiye gider. O zaman o dinamikler kendiliğinden harekete geçer. Futbolda bu böyledir. Başarıya prim verir. Başarıya destek verir dinamikler. Sen başarısızsın. İlk maçtan beri bunu görüyoruz. Kadro tercihin yanlış. Oyuncu tercihin yanlış. Oyuncu değişikliklerin yanlış. Ya sen bir takımı hep yani mağlubiyete hazır bir şekilde top oynatırsan kazanman mümkün mü? Ve bu programı seyrettiklerini adım gibi biliyorum. Yaptığım yorumlar da var kulübün resmi sosyal medya sitesine. Orada dedim ki ya bu düşme lafını ağzınızdan kaldırın ya. Siz eğer düşme lafıyla başlıyorsanız bu sezona düşersiniz kardeş. Ve Sinan Kaloğlu'na bu düşme lafını kaldırttık. Düşme lafını kullanmaz oldu. Ama şimdi başka mazeretler üretiyor. Ya kardeşim bu oyuncuları hazırlamak senin görevin. 41 yaşındaki Murat Uluç'u oyuna sokuyorsun. Yanında 19 yaşında santrofor Nurettin forma bulamıyor. Altyapıdan gelen Nurettin forma bulamıyor. Ya zaten kaybetmişsin. Maçı kaybedeceğin belli.
Evet.
Murat Uluç seni geri döndüremez. Hiç olmazsa Nurettin'i koy. 15-20 dakika, 30 dakika. Çünkü maç kondisyonu diye bir şey var biliyorsun. Şimdi Arda Gezer'i hiç oynatmamışsın. Orta sahaya koyuyorsun. Bu çocuk 54. dakikadan sonra hep baldırlarını, ayaklarını başladı her pozisyondan sonra şey yapmaya, ellemeye. Neden? Maç kondisyonu yok. Çocuğun kabahati yok ki. Şimdi Kutay Yokuşlu, Okay Yokuşlu var ya meşhur İngiltere'de mi İspanya'da mı şimdi bilmiyorum. Onun kardeşi. Ya bu çocuk iyi niyetli çocuk. Altay'ın altyapısından gelme bir çocuk. Ama ağır kardeşim. Çok ağır. Ve sen bu arkadaşı hızlandırıcı, çabuklaştırıcı bir hale getireceksin. Yani çabukluk kazandıracaksın buna.
Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim 5. ay. Ya 5. ay bir oyuncu çabuk hareket edeceğine, hızlanacağına daha da ağırlaşır mı ya? O zaman idman yapmıyor, çalışmıyor demektir bu adam. İki tane adam. İki tane adamın hatası. Bir tanesi Kutay Yokuşlu topa vurdu orada. İkincisi de yine Kutay Yokuşlu'nun hatası var. Ceyhun Gülselam da top kaptırıyor. Şimdi Ceyhun Gülselam sıkıntı var, problem var yani tamam. Ya kardeşim ben bu maçı peşinen sen mağlup olurum diye sahaya çıkıyorsan iki tane daha genç çocuk koy ya. Ya bunların yerine iki tane daha genç çocuk var. Turgay Günden diye bir stoper var takımda. Bırak Turgay Günden oynasın. Bir de diyor ki seyirci diyor genç oyunculara tepki veriyor. Hayır. Kendisi Efe'ye 16 yaşında Efe top kaptırdı diye tepki verdi. Niye? Tribünlere onu sattı. Ben canlı gördüm onu. Tribünlere onu sattı. Tribünlere oynarsın. Biz 50 yıldır futbolun içerisindeyiz. Görüyoruz onu. Yani takım Rize, Çaykur Rizespor'da hiçbir şey yok. Bak Çaykur Rizespor'da hiçbir şey yok. Yıldız oyuncu topluluğu. O kadar. Oynadığı bir oyun yok. Defansında oyun kuramıyor. Doğru düzgün top yapamıyor. Yani Altay gibi bir takımın karşısında bulduğu için 2-0'lık bir galibiyet aldı ve birçok da pozisyon kaçırdı. Yoksa Çaykur Rizespor'da bir şey yok. Eğer takım, Altay takımı özgüvenli bir şekilde sahaya çıkabilse, bu genç çocuklar maçlara hazır olabilseler belli bir taktik içerisinde rakibi boğabilirler. Altay takımı baskı yapmıyor ya. Sen yani bir ara topu yaşlılara attı. Dedi ki tecrübeliler form tutamadı. E şimdi bakıyoruz ne tecrübelilerde bir form var. Özellikle Ceyhun Gülselam gibi, Okay Yokuşlu gibi. Ne de gençlerde form var. Ya bu ikisinde de bir şey var ya. Bu takım çalışmamış. Bu takım çalışmıyor. Diyorlar ki şimdi bu takım kırılgan. Yani kardeşim sen bir teknik adam olarak takıma özgüven vermezsen, kendinde bu özgüven olmazsa ne kadar götürebilirsin? Götüremezsin. Altay takımı eğer Sinan Kaloğlu buradan tarihe bir not düşüyor. Bak buradan tarihe, eğer Altay takımının başında Sinan Kaloğlu kalırsa Altay takımı şimdiden düşmüştür. Bu kadar net söylüyorum. Çünkü Sinan Kaloğlu'nun futbol olarak bir şey veremeyeceği çok açık. Süper Lig'de takımı oynattığı dönemden bu yana olan bütün maçları kastederek söylüyor. Ya şu maçta da bu takım çok iyi top oynadı, kazandı. Şu maçta da takım kaybetti ama çok iyi top oynadı ama kaybetti. Veya şu maçta da büyük diyor ki biz mücadele. Ya mücadele etmek futbol oynamak değil ki kardeşim. Horoz dövüşü değil bu.
O bak mücadele etmeyi futbol oynamak olarak görüyor. Şimdi takım mücadele ediyor. Takıma hiçbir laf söylemiyorum. Takımın tecrübeli oyuncularına da genç oyuncularına da hiçbir lafım yok. Ama bana mücadele etmeyi futbol diye satma kardeşim. Yani hayvan terli yemeyiz yani. Sahada futbol oynat takımda. Sahada özgüven aşıla takımda. Taraftarla bütünleş. Bu taraftar senin futbolsuzluğuna, bu taraftar senin efendim bilgisizliğine, bu taraftar senin teknik adamlığına kaç haftadır Süper Lig'deki maçları da herhalde 20 hafta olmuştur yaklaşık, tahammül ediyor ve sen bu taraftardan destek görmedim diyor. Ayıp ya. İki lafım da Altay Kulübü Başkanı Ayhan Dündar'a. Böyle yol kazası olmaz kardeşim. 8 haftadır yol kazası olur mu ya? 8 haftada yol kazası olur mu? Sen nasıl görmüyorsun bizim gördüklerimizi? Yani el insan. Ondan sonra Altay takım taraftarı tepki göster. Gösterir tabii. Yani gösterir tabii. Futbolsuzluk var çünkü. Yani gerçekten Altay takımı bu teknik... Bak Altay takımı kötü takım değil. Altay takımı kötü takım değil. Altay takımı bu ligi rahatlıkla orta sıralarda bitirebilecek. Hatta havaya girdiğinde de bak havaya girdiğinde de ilk 7'yi zorlayabilecek bir takım. Ama sen bu takımın bütün özgüvenini almışsın kardeşim. Güvensiz bir teknik adam olarak güvensiz bir takım yarattın. Ondan sonra da gol yiyince geri dönemiyorsun. Hiçbir maçta dönemezsin gol yedikten sonra. Kırılgansın çünkü. Güvenmiyor çocuklar. Kendilerine bile güvenlerini kaybetmişler. İşte onun için Altay takımını yeniden böyle ayağa kaldıracak. Belki Altay'ın içinden, belki de bu tip takımlara uygun bir teknik adamla bu işi götürmeleri lazım. Yoksa Sinan Kaloğlu Altay'ın başında kaldığı müddetçe Altay takımı bugünden düşmüştür. Bugünden itibaren bunu kabul etmek gerekir. Tribünlerdeki insanların %90'ı benim gibi. Söyleyemeseler bile benim adım hep ben kötü olmuşumdur. Çünkü doğruları söylemekten dolayı insanlar doğruların duyulmasını istemezler. Hep böyle idare etmek isterler işi. Ben onun için kötü adamımdır onların gözünde. Tamam. Doğrusu bu ama. %90 tribünde bunu taraftar görüyor. Tepkisi var. Başkan da yönetim de maalesef yol kazası olarak nitelendiriyor. Bugün onu da yazdım. Başkan dedim bu yol kazası değildir. Demek ki sen bizim gördüklerimizi görmüyorsun. 8 maç değil 88 maç oynasan da bu takım hiçbir şey yapamaz. Yazdım bunu Altay'ın sosyal medyasında. Sayın Başkan Ayhan Dündar'ın söylediklerine ithafen yazdım. Onun için Altay'ın işi zor. Ama Çaykur Rizespor'un işi daha zor.
Çaykur Rizespor çünkü yatırım yapmış, bakıyorsun. Çok iyi oyuncular var. Alper Potuk'tan tut da Kubilay Kanat Suskuş, Emircan, yani baktığında bir sürü adam var Çaykur Rize'de ya.
Benhur var.
Var Benhur. Benhur maçın en iyi adamlardan bir tanesi Benhur'du ama bal yapmaz arı. Oo, yani Altay takımı böyle bölgeler arasında, hatlar arasında büyük kopukluk yaşayınca Rizespor Altay'ın üstüne çok geldi ve Benhur çok pozisyon yakaladı. Yani orada çok boş kaldı ama hiçbir tanesini doğru düzgün değerlendiremedi Benhur. Zor işi Çaykur Rizespor. Ha, ilk 7'ye girebilir. Ama yani Çaykur Rizespor bu futboluyla, bu mücadelesiyle yani Süper Lig'e çıkacakmış bir takım gibi durmuyor. Bir de şunu söylemem lazım. Yani ya bu Altay takımı yani bu haliyle bile Çaykur Rizespor'u yenebilecek durumdaydı, biliyor musunuz yani? Sahadaki görüntü oydu. Ekranda nasıl gözüktü bilmiyorum ama sahadaki görüntü oydu. Yani Çaykur Rizespor'un da işi zor. Bülent Korkmaz'ın da işi zor. Bülent Korkmaz'ın yani bu takıma çok şey kattığını söyleyemiyorum yani. Bunu söyleyemiyorum. Bir de enteresan bir şey. Kaleci Tarık inanılmaz derecede bir özgüven kaybına uğramış. Ben onu Süper Lig'de de canlı seyrettim. Çok iyiydi. Ya burada inanılmaz top kendi ayağına gelmesi istiyor yani. Böyle bir havaya bürümüş. İki çift lafım da Emirhan var biliyorsun, stoper. Yani büyük takımlarla anıldı. Ona Rizespor kaptanlık da vermiş. Ama Emirhan yani biraz bundan dolayı havaya girmiş. Yani seyirciyle meyirciyle dalaşıyor. Ya kardeşim sen futbolu oyna bak. Sen genç adamsın. Bundan sonra büyük takımlarda oynayabilirsin. Bak görüyoruz işte Beşiktaş hem İstanbulspor'dan hem Adana Demirspor'dan yerli stoperler aldı. Yani takımlarımızın ihtiyaç duyduğu bir bölge stoperler. Hele 8-3 artı kuralından dolayı ama Emirhan'a acayip bir sinir gelmiş. Biraz tribünle takışıyor. Gözleri tribünde. Ona da buradan bir futbol sever olarak uyarayım diyorum. Çok kötü bir maç, çok kötü bir futbol ve tabii Altay adına çok üzüldüğüm bir tablo. Bakın mağlubiyet önemli değil ya. Futbolda kazanmak veya kaybetmek var. Yani mağlup olabilirsin. Ama iyi top oynarsın. Güzel işler yaparsın. İlerisi için umut verirsin. Ya, yani eğer böyle yaparlarsa, yani Sinan Kaloğlu bu takım başında kalmaya ve takım böyle oynatmaya devam ederse, yönetim de efendim bunlar yol kazasıdır, işte böyle gideceğiz, böyle oynayacağız. Takıma bir şey söylemiyorum bak. Yönetime ve teknik adama söylüyorum. Ben gidip de vaktimi harcamam yani, tribünde oturup da maç seyretmem bu takım için. Bağırıp çağırmam yani. Onun için Altay takımının başkanını, özellikle yönetimini, başkanını Ayhan Dündar'ı buradan gerekli tedbirleri almaları konusunda Altay'ı da çok seven bir insan olarak uyarıyorum.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Özcan Purdu'ya döneceğim. Aynı maçı soracağım. Hocam Özcan Pehlivanoğlu dedi ki Sinan Kaloğlu ile Altay Lig'de kalamaz dedi. Ve ben de Kubilay kanatsız kuşun yani kanatsız falan diyor ama uçuyor işte kuş yani. İki tane de gol attı.
Kanatlandı, kanatlandı.
<laughs> Kanatlandı yani.
Kubilay kanatlandı hocam.
Yani ama işte hoca da diyor ki, Özcan Hoca da diyor ki Rize, Altay savunması öyle kötü ki yani kimse aldanmasın diyor. Katılıyor musun hocam Özcan Pehlivanoğlu'nun değerlendirmelerine? Sen Rizespor ve Altay için neler öngörüyorsun bu karşılaşmanın ardından?
Hocam şimdi yani çok zor bir şey. Özcan Hoca'dan sonra bu Altay'ı yorumlamak gerçekten sıkıntılı bir şey. Neden diyorum bunu? Özcan Hoca bütün böyle röntgenini çekti Altay'ın. İyi bilen, yani yedek kulübelerindeki oyuncuları bile tanıyan, hatta kadroya giremeyen, genç takımda oynayan oyuncuları bile tanıyan bir yorumcu. Gerçekten onun üzerine konuşmak bizi zorlayacak ama onun anlattığı bir şeyden girmek istiyorum. Televizyonda gördüğüm kadarıyla Altay'ın Rize'yi yenecek hali yoktu hocam. Hiç yoktu yani maçta gördüğüm kadarıyla. Altay Rizespor kalesine sadece 4 tane şut atabilmiş. Hepsi isabetsiz ve Rizespor ceza alanına maç boyunca 9 kere girebilmiş. Yani 10 dakikada bir ceza alanına girebilmiş, 25 dakikada bir şut atabilmiş. Yani bu düzeyde ve bu performansla oynayan bir takımın başka bir takımı yenme şansı yok gibi duruyor. Tabii bir de şanssızlıklar var çıkan kadroda. Erik'in cezalı olması gerçekten önemli savunma direnci açısından. Tolga ile Zeki'nin sakat olmaları da Altay'ın zaten kısıtlı olan ilk 11'inde bu üç oyuncunun da olmaması Altay takımının oyununu gerçekten etkilemiş. Hocam oyun kalitesi çok düşüktü Altay'ın. Gerçekten yani zaten beşli bir savunmayla oynamaya çalıştı. Her ne kadar top ayağına geldiği zaman üçlü bile gözükse beşli bir savunmayla oynamaya çalıştı. İki ön libero da yardım ettiği zaman yedili bir savunma gibi gözüken oyunda çok da alanında beklediğin zaman mutlaka bir hata yapıyorsun. Veya rakip oyunculardan biri mutlaka bir atraksiyon yapıp senin kalende tehlike yaratabiliyor. İşte Kubilay Kanatsız Kuş iki tane, hatta birinci attığı gol de gerçekten Ronaldo vari bir vuruşla attığı güzel bir goldü. O golü de yedikten sonra hocam Altay takımı yani Bal Ligi'nden bir takıma bile birinci golü yedikten sonra oyunu dengeleyemez. Yani o yetenekte oyuncuları ön sahada yok. Sadece duran toptan Marco'nun vurduğu bir kafa topu var. Belki o top girseydi maç 1-1 olacaktı. O da üstten avuta attı. Yani hepi topu bu kadar Altay'ın yaptığı icraat maç içerisinde. Bu da Altay'ın Altay'ı çok zor bir yılın beklediğini bize gösteriyor. Teknik açıdan Özcan Hoca, Sinan Hoca açısından gerekenleri söyledi. Ben orada kendisine katılıyorum. Yani Sinan Hoca'nın çok çok kötü olmayan bir Altay takımını daha iyi oyunlarla, daha göze hoş gelen oyunlarla daha etkili bir futbol oynatması gerekiyor. Ama işte oynattığı oyuncu, oyuna soktuğu oyuncularla birlikte Sinan Hoca'nın da performansının düşük olduğunu burada görüyoruz. Tabii yedek kulübesi kalitesi çok düşük. Giren oyuncular genç oyuncular. Bir de Murat'ın oyuna girmesi başka bir garabet bana göre. Çok doğru söyledi. Yani orada yedek kulübesinde genç takımdan bu işte varlık gösterecek bir adama en azından o atmosferi yaşaması açısından bir şans vermesi bence daha kazanç olurdu. Rize konusunda Özcan Hoca'nın söylediklerine çok katılamayacağım. Bence Rize belki Altay'ın yarattığı bir atmosferden kaynaklanan daha etkili bir kontra oyun oynadığını gördük. Bilhassa Mithat ve Bennur'u çok beğendim. Mithat orta sahada gerçekten hem savunmaya yardımı hem de dribling kabiliyeti, koşu kabiliyeti ve bu koşu kabiliyetinde de hızı olan bir oyuncu. Yani ben Mithat'ın oynadığı oyunu beğendim. Bence diğer maçlarını da seyrettim ben Rizespor'un. Bu ligde bu haftaya kadar belki biraz evvel söyledim ya, Altay'ın yarattığı bir ortam ama en çok pozisyona girdiği, en etkili olduğu maçı oynadı bana göre. Ama orta sahasında bir kırılganlık var. Kendisini orta sahada pres yapan takımlara karşı savunma zaafı yaşayabilir. Burayı biraz toparlaması gerekir. Orada Koray 6 numarada belki etkili oldu, bir şeyler yapmaya çalıştı ama orada bir Alper, Koray ve Mithat'tan kaynaklanan, Mithat'ın 8 numarada iyi koşuları, iyi rakip alana gidişleri var ama orada mücadele gücü açısından bir direnç eksikliğini de gördüm ben. Kontrataklarda da çok etkili oldu. Son bölümde de fark yani 4'e 5'e de gidebilirdi. Bennur'un orada kararsızlıklardan kaynaklanan yaptığı vuruşlar var. Son pasta birbirlerine tercih etmeyip kendi hani kahraman olmak ister ya oyuncu, kendim vurayım golü ben atayım, benim de adım geçsin stratejisiyle davranan oyuncular oldu. Ama işte futbol bir kolektif oyun. Sen pası ver de arkadaşın skoru rahatlatsın. İşte pası vermedin, skoru rahatlatmadın. Marco o golü atsa bir birlik skor tabelasında görebilirdin. 12 puana yükseldi bir maç eksiğiyle liderden ve diğer takımlarından Rizespor. Bu hafta da önemli bir Rize Eyüp maçı oynanacak. Rize'nin de gerçek gücünü bu hafta Eyüpspor karşısında görebiliriz.
Evet.
Şimdi ben bu maçla ilgili bir şey daha söyleyeceğim.
Hocam teşekkür ederim. Buyurun.
Aşağı yukarı 40. dakikaya kadar Rize doğru düzgün Altay'ın üzerine gelemedi. 40. dakikaya kadar. Ve 40. dakikadan sonra 2-3 dakika içerisinde o özellikle sol kanattan, zaten Kubilay Kanatsız Kuş'a yapılan orta da sol kanattan gelen orta.
Evet.
Orada da bakın, orada stoperin o topu vurdurmaması lazım. Onun için hata. Yani önüne geçmesi.
Önüne geçmesi lazım o pozisyon.
Tabii önüne geçmesi. Onu anlatıyorum zaten. Yani Kutay Yokuşlu'nun hatası o.
Evet.
İkinci golde de Kutay Yokuşlu'nun hatası var. Yani olmaz. O Altaylı oyuncuların yarattığı bir pozisyonu. Maç yani 40 uzatmalarda eğer 1-0'a gitmese ikinci yarıda gene direnen bir Altay göreceğiz.
Tabii tabii hocam, ben orada bir şey demiyorum size.
Farklı bir şey olur.
Katılıyorum size.
Ama yani Çaykur Rizespor bu kötü Altay karşısında bile ortaya o Mithat'ın oynaması, Benur'un oynaması hep 2-0'dan sonra. Yani skoru
Tabii boş alanlar buldu. Koşu alanları buldular.
2-0'ı yakalayınca tabii ki Çaykur Rizespor rakibinin üstüne geldi. Yani genel anlamda işte o 40. dakikaya kadar baktığımızda Çaykur Rizespor'un hiç ortaya bir şey koyamadığını, rakipten korktuğunu, çekindiğini yani çok rahat bir şekilde gördük sahada.